Evet arkadaşlar. Merhaba. Bugün video çekiyoruz. Adam pusuyor. Bomba geldi canım bir.
Oh.
Can bastım. Evet, arkadaşım var yanımda. Abo.
Merhaba arkadaşlar. Ege'nin arkadaşıyım ben. Ege'nin en iyi arkadaşıyım.
Arkadan bakıyor adam. HS'si var onun.
Tamam. Ege canı bir.
Canı bir kanka.
Arap mı?
Araplar. Araplar kanka, bunları yumrukla. Araplar kanka. Gitti.
Gitti. Canı bir canı kanka.
Allah. Molotof attı bana.
Arkadaşlar bu video Astro, Batur Game, Barışçı gibi şeyler yorum atarsa vallahi çok istiyoruz onları.
Evet, vurduk.
Çok seviyoruz.
Evet, arkadaşımın adı da Yaman. Allah. Ölüyoruz.
Benim adım Yaman.
Ölüyoruz. Şöyle. Allah. Molotof.
Gelmedi.
Boşa. Gel kanka.
HS'de.
Vurdum. Onu da aldım.
Helalsin. Sen nesin? Çok iyisin.
Vurdum.
Helal lan. Yumruklayacağız.
Bekle bekle. Yumruktan ona hayır, ona o hayır, canı bir kanka.
Araba da lak araba. Araba da lak kanka.
Evet, bu Arap kanka. Bak, beni vuran Arap.
Seni vuran araba evet. Bilmiyordum. Eyvallah. Bomba atıyor. Aa. Hayır canı bir.
Tamam kanka, sıkıntı yok, ben alacağım onları.
Yumrukluyor kanka.
Ha.
Arkadaşlar şimdi intikam alma zamanı.
Yaman canı bir kanka, beni tutsan. Beni tutsan canı bir onun. Rushlayamaz, kit basıyor bak.
Kanka konuşacağım.
Allah. Molotov. Molotov kaç.
Tam boşa boşa.
Kaç kaç kaç. Kaç, tut. Tut.
Ben kanka adam geliyor adam.
Canım azalmışsın. Gel. Geldi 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 kanka geldi. Vur vur vur.
Bekle canım ben.
Vur, benim canım bir.
Canım.
Ben öldüm, tamam. Ben öldüm. Bomba çek.
Bomba mı çekti?
Bomba çekti. Evet, büyüğümde bomba çekti.
Hayır.
Canı bir kanka.
Arkadan. Hayır hadi kanka bir. Canı bir canı. Sen nesin?
Vurdum.
Sen nesin? Çok iyisin. Hadi lan.
Şöyle bir sprey denemesi yapacağım.
Of yemedi be.
Ne yapıyorsun ya?
Bana atlasana, bana atlasana.
Oğlum çekti mi?
Bana gel. Kanka elini kılıç al bana gel.
Ay.
Elini kılıç al bana gel.
Bir dakika kanka.
Eline şu kılıcı al bana gel.
Arkadaşlar size çok önemli bir şey söylemek istiyorum. 100 like, bu video 100 like gelirse devamı gelecek.
Molotof boşa değilmiş. Ben öleyim neyse buna.
Oğlum sıkın.
Ah be.
Adam sıkmıyor. Ben sıkamıyorum ki. Kasıyor.
Aldım onu.
Onu yumruklamaya gidecek tamam. Gel.
Vurdum.
Helal be. 2 vs 1 atıyorsun yemin ediyorum. Kaç? 8 kill. Onu yumrukla tamam mı? Yumrukla kanka.
Berat bu kanka, bu Berat.
Bekle.
Şimdi Allah.
<gasps> Onun avradını.
Allah beni baydı, tut. Tut hemen tut. Şu ellerinde bomba yok, tamam. Diğeri AFK mı kaldı lan?
Yok kanka merak etme. Aa, motor atıyor.
Molotov.
Ege kaç.
Kaçtım.
Aa, helal sana. Boşa, aa, boşa değilmiş lan. Vallahi geldi.
Balkona geldi tam.
Bir de o AFK değil, onu söyleyeyim. Ay. AFK değil o.
Canı bir kanka.
Bomba atmıyor değil mi lan?
Atmıyor atmıyor.
Bombasını kullandı oğlum zaten.
Bombasını kullandı evet. Molotofunu da attı zaten.
Bak canı doldu ya şimdi.
Baba tipine bak şunu.
Dikkat.
Hop gelemedi.
UMP al, UMP. UMP al. Bekle ben molotof atacağım.
Bir de. Lan vur, canı yok.
Geldi.
Neyse.
Gitti. Sen yan ona kanka.
Sen mi atmıştın onu?
Evet. A 7. Arkadan.
Bekle ben arkadaşını vurayım.
Oğlum yemiyor yemiyor.
Tamam ben arkadaşını baydım.
Tamam. Çekti beni. Helal lan sana.
Canı yok. Canı sıfır bak. Canı yok. Canı sıfır kanka.
İşte bu.
Helal be. Sen nesin be?
Seni keşke çekmeseydi. Bu arada bayağı bir yedi benden. Takım arkadaşını öldürdüğümde. Bekle ben 6x takacağım.
Abo.
Bomba çekiyor ha. Bak
Harbiden. De.
eli şeydi.
Dibimde patladı. Üf!
Ben aldım bu arada.
Benden de 2 seri de.
Bas kanka.
Yalnız o ES sesleri çok iyiydi be.
Ha, çok tatlıydı. Takım arkadaşı.
Erkeklerin en sevdiği şeyler.
Kanka yumruklayak mı? Sen bunu, ben bunu, sen yumrukla kanka.
Yumruk yumruk.
Hayır bunu değil, onu. Onu.
Marked a location.
Oğlum ne yaptın? Adamsın kaç.
Kaç kaç.
Battım.
Yumrukla. Arapları yumruklayın arkadaşlar.
Arkadaşlar Araplar bizim kötü huyumuz. Sen nesin?
Canı bir kanka.
Ben gidiyorum, bekle.
Pikleyemez o.
Pikleyemezsin mi?
Bekle bana sal.
Saldım.
Aldım.
Helalsin, kaç. Geliyor. Geldi.
Arabi abi Arabi. Atladı.
Geldi kanka. Kanka geldi.
Canı bir.
Nasıl?
Benim de benim canı yok. Canı sıfır kanka. Beni çekme, beni çekme. Üstüne oyna, üstüne oyna. Oyna üstüne.
Heh.
Helal be. Beni tut sen, beni tut.
Ben biliyorum ne yapacağım.
Beraber yumruklayak.
Amına koyayım.
Sus lan.
Küfür etme.
Kudur kanka.
Dur kanka.
Kuduracaksın.
Kuduracaksın.
Ağladın.
Ağladın.
Takım arkadaşı.
Ağladın. Takım ateşi.
Sıkıntı olmaz kanka. Bak küfür ediyor kanka.
Sadece. Bak küfür ediyor kanka, intikam alacağım.
İntikam alacağız. İntikam alacağız.
İntikam alacağım.
Helal be. Ne oldu lan?
Helal be. Ne oldu lan?
Benim sesimi kapat, benim sesimi kapat.
Benim sesimi kapat. Benim sesimi.
Heh, ne oldu? He? Kuduracaksın.
Arabi. Gel kanka sen. Nereye?
Bakalım bayağı bir yedi. İşte bu ben aldım. Kanka yumrukla. Sen, ben de takım arkadaşını çekeyim. Yumrukla yumrukla.
Adam ışınlanıyor lan.
Bekle.
Yumrukladık. Okey.
Ay bir yumruk bir yumruk kanka. Kuduracaksın. Kanka dur, ben neredeyim bak. EGE bir kere de bayılsana lan. Na, bekle.
Bayılmayacağım kanka.
Bayıl. Acaba ne yapacak sana? Bayılsana bir, ne yapacak acaba sana?
Tamam.
Hadi lan küserim. Oğlum. Ha kanka ben sana ne diyorum?
Ben bayılmam kanka. Bayılmam kanka ben oğlum.
Kuduracaksın.
Ağla.
Kudur.
Ağla. Evet arkadaşlar, videomuz sona ermiştir. Görüşmek üzere.